Hipokrat, kolonya ve dezenfektanları. Hipokrat'ın dezenfektan ve kolonyaları ile ilgili esası geliştirme tamamen bir tesadüf ve acil ve ani ihtiyaçtan karşılandı, çıktı. Niye biliyor musunuz? Var olan dezenfektanları ve kolonyaları o kadar çok kullanıyoruz ki mecburuz. Ve bu kullanıma bağlı olarak suyu kirletiyoruz. Evet, doğayı kirletiyoruz. Evet. Ama kendi vücudumuzda, evet, kendi vücudumuzda o kadar büyük ve geri dönüşü olmaz tahribatlar yaratıyoruz ki. Dünya tarihinde hiç olmadığı kadar cildimize, derimize alkol ve alkol türevi olan dezenfektanları yüklüyoruz. Şimdi e, hikaye esas da şöyle, zorunluluk diyorum. Çok yakın arkadaşım e, ve şu anki eşim e, dezenfektan kullanımından elinde yara çıktı. Şu bölgede, şu bölgede resmen bir yara ve dermatoloğa gittikleri zaman dezenfektan ve kolonya kullanmaktan dolayı ve bunun kanserin uyarısı, evet, kanserin uyarısı. Yani biz bu kadar yoğun bir şekilde kolonya ve dezenfektan kullanmaya devam edersek cilt kanserine yakalanacağız ne yazık ki. Hem İstanbul'da, hem Ankara'da, hem İzmir'de çok fazla bu vakaların olduğunu gördük. Sonra bizden maske alan müşterilerimize mail attık. yüz binden fazla. Bize bin yedi yüz elli kişi elinde yara çıktığını ve bu yaraların giderek büyüdüğünü, evet, bin yedi yüz elli kişi elinde yara çıktığını ve bu yaraların giderek büyüdüğünü söyledi. Bunun üzerine bunun çok büyük bir sağlık problemine, çok büyük bir insanlık için tehlike olduğuna karar verdik. Ve hemen çalışmalara başlayıp iki ay boyunca laboratuvar ortamında yaptığımız testlerde esas da var olan, e, dezenfektan ve alkolün birincisinin kalitesinin düşük olması, kullanılan alkolün kalitesinin düşük olması. İkincisi alkolde nedir? İşte yüzde yetmiş alkollü ya da yüzde seksen derece limonlu diyoruz değil mi? seksen derece limonlu kolonya diyoruz. İşte buradaki alkolün kalitesizliği birinci etken. İkinci etken içerisinde alkolü yükseltmek için kullanılan kimyasallar var. Adam esasında seksen derece, yetmiş derece ya da yüzde yetmiş alkol kullanmıyor. Onu yükseltebilmek için kimyasallar kullanıyor. Birinci problem. İkincisi de doğru düzgün olan üründe ise alkolün yapısı, polimer yapısı, alkol kimyasal bir polimer bu arada. Alkolün kimyasal yapısındaki, polimer yapısındaki Belli N H ve H O dediğimiz elementlerin çok fazla olmasından dolayı cilt üzerinde büyük bir tahribat ve bu tahribata bağlı olarak kana karışması ve kana karışarak da karaciğerin zorlanması ve ciltteki yaraların oluşmasına sebep olduğunu fark ettik. Bunun üzerine birincisi şuna karar verdik. Dedi ki alkolün polimer yapısında değişiklik yapalım. Var olan fazla olan H O N H'ları çıkartalım. Bunun yerine, bunun yerine daha yüksek oranda oksijen ve C H üç dediğimiz bir elementi ekleyelim dedik. Ve var olan polimer yapısını değiştirdik. Ondan sonra yepyeni bir alkolün kimyasal bir polimer yapısını elde ettik. Buna organik olan biyopolimer kitini, yani nedir biyopolimer kitin? Dünyanın en güçlü antifungal'ı, yapay organ üretiminde kullanılıyor. E, akciğer kanserinde tedavisinde kullanılıyor. Aynı zamanda yara tedavisinde dünyada kullanılıyor. Ve en önemlisi yanık tedavisinde kullanılıyor. Evet, yanık tedavisi. Çok ağır yanık vakalarda kullanılan bir organik bir polimer. Bu polimerle alkolü yepyeni bir polimer yapısına geliştirdik. Yanına bir de gümüş iyon ekleyip gümüş iyonla da birleştirdik. Ne çıktı? yüzde seksen alkol kullanan ama alkolün polimer yapısı değiştirilmiş. Bu, bu değiştirmeyle ilgili alkolün yüzde kırk uçuculuğu kilitlenmiş. yüzde altmışı deri üzerinde kalıyor ama kanserojen etkisi nötr olmuş. İçerisinde biyopolimer kitinle yenileyen, cildi koruyan, gümüş iyonla da virüs ve bakteri mikrobu öldürmeye devam eden yepyeni bir proses. Yani esas da buna bir kolonya ya da buna bir dezenfektan değil, inovasyon ötesi yüz yıllık, iki yüz yıllık kolonyada bir devrim diyoruz biz. Ne yapıyor biliyor musunuz? Kolonyayı alıp elinize boşalttığınız andan itibaren cildimizi kaplayan, cildimizi kaplayan bir alan oluşuyor. Mesela bunu alın bölgemiz çok daha hassas bir deri. Alın bölgemizde bunu çok rahat hissediyoruz. Birincisi, elimin pH değerini normal bir dezenfektan kolonya kullandığımda dört nokta yirmi altı, dört nokta kırklardan ciltten cilde değişip bir nokta yirmilere, yirmi beşlere düşürürken altı nokta yetmiş, altı nokta seksenlere kadar çıkarıyor. İkincisi, mesela benim elimde oluştu. Elin üzerinde, elin üzerinde pozitif iyon yüklü bir gümüş biyopolimer tabaka ve bu tabaka üç saat boyunca virüs, bakteri, mikroplara karşı beni koruyan bir alan yaratıyor, kalkan yaratıyor ve cildimi yeniliyor. Cildimde var olan yara, egzama, açık yara, çok derin açık yara varsa bunların iyileşmesine çok hızlı bir şekilde etken ediyor. Mesela şimdi alnıma sürdüm ya, işte alnımda şey başladı, hani maske yapar ya bayanlar, böyle bir gerilme başlar, böyle aa maske geldi gençleştik. İşte bu da geriyor.
Ve bunu çok rahat hissedebiliyorsunuz. Siz de lütfen bu deneyi yapın. Hipokrat kolonyayı, dezenfektanı kullandığınız zaman. Oradaki alanı kapladığını hissediyorsunuz. Elimiz çok e, tahribatlı bir deri olduğu için elimizde tam hissedemeyebiliyoruz. Ama burada gerilmeyi ve oradaki koruyucu kan oluştuğunu hissedebiliyoruz. İşte birincisi ne biliyorsunuz? Çok fazla biz dezenfektan kullanmaktan bir karaciğer yetmezliği, iki Alzheimer, elli altmış yaş arasında Alzheimer hastalığını feci şekilde tetikliyor. En önemlisi de şu var, çocuklar. Bizim çocuklarımız ne yazık ki suyla oynar gibi dezenfektanla, kolonyayla oynuyorlar. İşte onların ciltleri çok yeni, çok hassas. Karaciğerleri, akciğerleri gelişmekte. Biz onlara bu kadar yüklü bir kimyasal verirsek bu gelişim doğru ve düzgün bir şekilde olmayacak. İşte çok büyük bir tehlike. Ne olacak? Çocuklarımızda üç yaşındaki, beş yaşındaki, yedi yaşındaki çocuklarımızda karaciğer sorunları, akciğer sorunları vesaire semptomlar oluşacak. İşte buna engel olmak için, buna engel olmak için geliştirdiğimiz, geliştirdiğimiz Namık Kemal Tıp Fakültesi ve Boston ortak olarak geliştirdiğimiz alkolün polimer yapısını değiştirip biyopolimer kitinle enfekte ettiğimiz yeni bir polimer yapısına ulaştığımız ve gümüş iyonla da güçlendirdiğimiz çocuklarımızı korumak için bunu kullanalım. Hiçbir kanserojen etkisi yok. Ciltteki yara ve egzamaları iyileştiriyor. İyileştiriyor. Cildimize koruyucu bir tabaka oluşturuyor. üç saat boyunca virüse, bakteriye, mikroba koruyan bir proses. Lütfen deneyin ve denedikten sonra tavsiye edin ve daha büyük, daha ileri, yüksek high teknoloji dediğimiz yüksek teknoloji geliştirmemiz için bize destek verin. Teşekkür ederim.